Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün daha temiz ve daha yaşanabilir bir Düzce için attığı adımlardan biri olan ve geçtiğimiz yıl faaliyetlerine başlayan Tıbbi Atık ve Sterilizasyon Tesisinde 2022 yılında toplam 800 ton tıbbi atık bertaraf edildi. Her açıdan ve her alanda geleceğin yaşanılabilir Düzce'sinin temellerini atmak adına projeler ürettiklerini belirten Başkan Doktor Faruk Özlü, bunun en güzel ve en önemli örneklerinin başında olan Tıbbi Atık ve Sterilizasyon Merkezi'nin geldiğini ifade ederek, Düzce bizim evimiz. Kısa süre önce kurduğumuz bu tesis ile gerek yaşadığımız çevrenin temiz tutulması, gerekse de insan sağlığını korumayı hedefledik. Lisanslı araçlarla toplama ve taşıma sistemi oluşturarak en iyi teknolojilerden biri olan otoklavla sterilizasyon yöntemi ile bertaraf sağlıyoruz. Yapılan işlemleri de elektronik kayıt altına alarak parametrelerin izlenmesini sağlıyoruz. 2022 yılında toplam 800 ton tıbbi atığın sterilizasyonunu gerçekleştirdik ve mevzuatlara uygun şekilde bertaraf edilmesini sağladık. Bundan sonra da aynı şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün ilk etapta şehrin bölgelerinde hayata geçirdiği eğitim odaklı projelerin başında gelen Sabiha Ulusoy Kütüphanesi inşaatı tüm hızıyla ilerliyor. Geçtiğimiz Mayıs ayında Uzun Mustafa Mahallesi'nde bulunan Konak Kafkas Park içerisinde yapımına başlanan iki katlı kütüphanede son rötuşlar yapılıyor. Zemin ısıtma çalışmalarının tamamlandığı, şap dökümüyle çatının yapıldığı kütüphanenin dış cephe sıvası ile asansör yerinin hazırlıkları da devam ediyor. İş insanı Hasan Ulusoy'un destekleriyle 4600 metrekare alan üzerinde yeşil alan ile uyumlu şekilde sürdürülen proje çerçevesinde ana hatları tamamen ortaya çıkan kütüphanenin iç kısım işçiliği ile tefrişatının da kısa süre içerisinde bitirilmesi hedefleniyor. Türkiye Otomobil Federasyonları ile Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün organize ettiği 16-18 Aralık 2022 tarihleri arasında Baja Kupası 4. ayak final yarışları Düzce'de yapılacak ve iki ayaktan oluşacak. 20 araç ve 40 katılımcı Baja Rallisi'nde yarışacak. 16 Aralık'ta Düzce Valilik Meydanı'nda 15'te start verilecek. Yarışmanın birinci ayağı 17 Aralık'ta Derinova Hidroelektrik Santrali'nde başlayıp Güzeldere Şelalesi Tabiat Parkı'nda bitecek. İkinci ayağı ise Kaynaşlı Aksu Köyü'nde başlayıp otoban viyadükler altında sona erecek. Birinci ve ikinci ayaklarda günde iki start verilecek olup ilk start 10'da, ikinci start ise 14 saatlerinde olacak. Dereceye giren sporculara 18 Aralık 18.30'da Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü konferans salonunda ödül töreni yapılacak.
Akçakoca Belediyesi'nde dün gerçekleştirilen Aralık ayı olağan meclis toplantısında ilçeye yapılması planlanan projeler için Dünya Bankası tarafından onaylanan 12,5 milyon euroluk kredi oy çokluğuyla geçti. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, kredinin onayına evet oyu kullanan öncelikle belediye meclis üyelerine, projeyi destekleyen AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin, Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Akçakoca İlçe Başkanı İsmail Pazvant, Akçakoca AK Parti İlçe Başkanı Esvet Sarıoğlu, Akçakoca İYİ Parti İlçe Başkanı Behçet Alkan Lokum'a teşekkür etti.
Kullandırılacak olduğu 12,5 milyonluk avro tutarındaki krediye ilişkin alt kredi anlaşması ve eklerini imzalamaya belediye başkanına yetki verilmesi teklifi. Evet arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum.
Başkanım, biraz bir şeyler söylemek istiyorum.
Buyur. Buyur, ne demek?
Yalnız konuşmamı bitirdikten sonra arkadaşlar cevap verirlerse tartışırsak daha iyi olur.
Tamam.
Şimdi ilk önce şunu söylemek istiyorum. Geçen arkadaşlarla, AK Partili arkadaşlarla ve diğer arkadaşlarla, sivil toplum kuruluşlarıyla bir toplantı yapmışsınız.
Evet.
Hayırlı olsun. Biz neden çağrılmadık? Bizi ötekileştiriyorsunuz gibi bir imaj oldu. Bu birinci şeyim. İkincisi, alınacak kredinin euro bazında olması bizim için büyük bir soru işareti. Üçüncüsü, gelirimizin az, giderimizin çok olması dolayısıyla biz bu krediye karşı geldiğimizi belirtiyoruz. Bu bize zaten külfet zaten bu kredinin olması. Kredi alındıktan sonra mecliste her madde tek tek oylanacak diyorsunuz. Ya benim bildiğim, araştırdığım kadarıyla ya bu kredi oylanacak ya da onaylanmayacak. Ayrı ayrı diye bir şey yok benim araştırdığım kadarıyla. Bu şuna katılıyorum. Arıtmayla ilgili İller Bankası'nın, ben yine iddia ediyorum, İller Bankası'nın bununla ilgili bir çalışması var. Bizimle ilgili de bir projesi de var. Ben bunu araştırdım. Ben İller Bankası'ndan bu arıtmayla ilgili kredinin alınabileceğine yine inanıyorum. Eğer gelirimiz çok, giderimiz az olursa bu kredi bizim için de uygun. Yani bu öyle bir şey, kredi alınabilir diye biz de aynı şeyi düşünüyoruz. Ben birkaç araştırma yaptım bazı belediyelerde. Alan belediyeler var, doğrudur ama dediğim gibi biraz önce anlattığım gibi geliri çok o belediyelerin, gideri az. Yani gelir gider dengesini oturtmuşlar. Benim 2-3 tane belediye aradım. Şimdi asıl sıkıntı olan şu, biz maaşları ödeyemiyoruz. Sıkıntı duyuyoruz bu konuda.
Niye maaşları ödeyemiyor? Yattı maaşlar.
Başkanım, daha önce ödeyemediğimiz maaşlar da var.
Ya onu söyle. Şimdi yatıyor takır takır ya.
Tamam. Şimdi
Bak politika yapmadan konuşun. Politika yaparsanız sözü keserim.
Başkanım lütfen.
Siyaset yapmadan.
Şimdi siyaset değil ki bu, maaş ödenmediğini söylüyorum ben diyor.
Ya maaş ödemiyor diyorsun. Maaşlar takır takır yatıyor arkadaşım ya.
Neyse yok abi, git muhasebeci nerede?
Başkanım, sözümü bitireyim başkanım.
Yatmadım maaşlar. Yat git ya.
Biraz önce bitireyim dedim. Lütfen siz sonra cevap verin.
Tamam.
Şimdi asgari ücret büyük ihtimalle artacak. Bu artmanın bize zararı olmayacak mı? Bunu da düşünmenizi istiyorum. Personel maaşını ödemediğimiz sürece bunun yine ilerideki kredilerde sorun olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Birinci soruna cevap veriyorum arkadaşım. Biz o gün sadece STK'ları taşıdık. Duyarlı olan parti başkanı arkadaşlarımız veya haberi olan parti başkanı arkadaşlarımız kendileri gelmişler. Öyle bir kasıt falan yoktu yani. Sadece STK'lılar davetliydi oraya. Birincisi o. İkincisi maaşlar da takır takır ödeniyor. Ondan yana da sıkıntı yok. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
Bir söz daha başkanım.
Buyur.
Bir konumuz var bizim de. İller Bankası'ndan çekeceğimiz olan kredi malum Akçakoca için de önemli olan bir kredi. Yatırımsal amaçları ve getirisi olan bir kredi olarak görünüyor. Daha önceki doğrudur toplantımızda, meclis toplantımızda projelerin tek tek geleceği konusunda bir beyanımız vardı.
Evet, son veriyoruz. Evet, gelecek.
Evet, bu konuda kayıtları da geçmesini de talep ediyoruz.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
O konuda Akçakoca olarak, yani AK Parti olarak da Akçakoca'ya gelecek olan yatırımlar için hiçbir şekilde karşıda olmayacağımızı beyan ederiz.
Evet. Evet, oylarınızı buyur.
Ben de son bir söz isteyeyim.
Murat. Murat.
Bir defa emeği geçen arkadaşlara bu çalışmalar için teşekkür ediyoruz. Akçakoca için, çevre için, yaşanabilir bir Akçakoca ve deniz temiz için biz destek vereceğimizi açıklıyoruz. Tek tek projeler geldiğinde bizim o an için gereksiz olduğunu düşündüğümüz projelere red verme olasılığımızın olduğunu da altını çizerek bu projeyi destek verdiğimizi söylüyorum.
Evet. Evet. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Adapazarı ilçesi Güllük Mahallesi, Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde bulunan 5 katlı binanın 5. katında yaşayan 62 yaşındaki Zehra Akçan'dan bir süre haber alamayan yakınları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye gelen ekiplerce 62 yaşındaki Akçan hareketsiz halde bulundu. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince kadının hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekiplerinin inceleme başlattığı olayda bölgeye sevk edilen zabıta ve belediyeye bağlı temizlik işleri ekipleri de binanın önünde hazır bekletildi. Savcı incelemesi sonrasında çöp evde temizlik işlemlerinin başlanacağı öğrenilirken Akçan'ın kesin ölüm sebebi ise yapılacak otopsi sonrasında netlik kazanacak.
Adapazarı ilçesi Güllük Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde bulunan binanın 5. katında yaşayan ve bir süredir haber alınamayan 62 yaşındaki Zehra Akçan evinde ölü bulunmuştu. Çöplüğe dönüşen evde yaşamını yitiren Akçan'ın cansız bedeni polis ekipleri ve savcının incelemesinin ardından otopsi merkezine kaldırıldı. Zehra Akçan'ın kesin ölüm sebebi yapılan otopsi sonrasında netlik kazanacak. Kadının cansız bedeninin evden çıkartılmasının ardından çöp ev belediye ekipleri tarafından temizlenmeye başlandı. Yaklaşık bir kamyon çöpün çıktığı evde ekipler çalışmalarını sürdürürken olay ile ilgili olarak incelemede devam ediyor. Düzce'de meydana gelen 5.9 büyüklüğündeki depremde Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalan binlerce öğrenciyi bir an olsun yalnız bırakmayan ve öğrencilere ailelerinin yokluğunu aratmayan yurt personeli gençler küçük hediyeler hazırlayarak bizzat teşekkür ettiler. Öğrenciler 23 Kasım'da yaşanan depremden sonra büyük bir özveriyle çalışan ve bize ailemizin yokluğunu hissettirmeyen yurdumuzda çalışan abla ve abilerimize teşekkür babında küçük hediyeler hazırladık ve teşekkür ettik dediler. Gençlik ve Spor Müdürü İsa Yazıcı da gönlü ve yüreği güzel gençlerimiz iyi ki varsınız. Her şey sizinle güzel mesajını paylaştı.
Düzce Üniversitesi'nde eğitim öğretim gören öğrencilere vize haftasında kütüphanede ders çalışarak sabahlayan öğrencilere AK Parti Düzce Teşkilatı'ndan anne eli lezzetlerle sürpriz yaptılar. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Hasan Şengüloğlu, ÜNİAK Uluslararası Gençlik Koordinatörü Enes Uğur, Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Küçük, Kadın Kolları Başkanı Selanur Kubilay Yılmaz ve partililer öğrencilerin sınav zamanında yanlarında olarak anne eli değmiş ev yapımı ikramlarda bulundular. Öğrenciler de sürpriz karşısında mutlu oldular. Dünyayı etkileyen koronavirüs hayvanlar için de risk oluşturmaya devam ediyor. Uzmanlar koronavirüsün deve dışındaki hayvanlardan insana bulaşmadığını ancak erken tedavinin hayat kurtardığını söylüyor. Koronavirüsün sadece insanlarda değil hayvanlarda da görüldüğünü ifade eden veteriner hekim Aykut Ekinci şöyle konuştu.
Hayvanlarda koronavirüs sadece insanlarda değil, köpeklerde de, kedilerde de, develerde de, geviş getirenlerde de, yabani hayvanlarda da sık sık bu koronavirüse rastlamaktayız. Bunun öldürücü formları da vardır hayvan türlerine göre. Fakat köpeklerdeki koronavirüs ölümcüllüğü biraz daha riski daha azdır.
Hı hı. Peki korona deyince insanlar da bir irkiliyor. Bulaşır mı insanlara? Hayvanlardaki koronavirüs.
Hayvan türüne göre koronavirüs suşları farklılık oluşturmaktadır. Her hayvan türündeki suş farklıdır ve birbirine bulaşma sağlamaz. Bütün hayvanlardaki bulaşmaz ama özellikle devedekiler, SARS, MERS gibi hastalıklar koronavirüs etkenlidir. İnsanlara bulaşma sağlayabilir. Köpeklerin koronavirüs hastalığıyla biz yıllardır uğraşmaktayız. Bu hastalığın tanısını basit hemogram kan testiyle ve test kitleriyle yapmaktayız. Ölümcüllük düzeyi köpeklerde çok az düzeydedir. Tedavisi kolaydır. Köpeklerde koronavirüs daha çok genç hayvanlarda gözüküyor. Tüm yaşlarda görebildiğimiz gibi ama %90'dan fazlası genç hayvanlarda oluşan koronavirüslerdir. Bu koronavirüslerin teşhisinde özellikle hasta sahibinin bize yansıttığı veriler, anamnezler önemlidir. Özellikle kusma ve ishalle bu hastalık başlıyor. Akabinde halsizlik, durgunluk gözükebiliyor. Daha şiddetli olgularda, tedavi edilmeyen olgularda ise mevcut ishal kanlı hale dönüşebiliyor.
Hı.
En başta iyileşmesini olumlu yönde etkileyen erken tedavidir. En erken ne zaman gelmişse tedavisi o kadar başlanır. Hatta duruma göre serumsuz atlatabildiğimiz, hatta ishal olmama durumunda bile atlatabildiğimiz olgularımız vardır. Özellikle köpeklerde yıllardır bu hastalıkla uğraşmaktayız ve aşısı da mevcuttur. Başarılı sonuçlar almaktayız. Ama akabinde aşılarla beraber bu hayvanların barındığı yerleri, yattığı yerleri, gezindiği yerleri basit dezenfektanlar ile temizlenmesinde olumlu sonuçlar elde edilmekte.
Kent merkezinde meydana gelen kazada 1KM idaresindeki 81 ABZ 200 plakalı otomobil İsrafil E'nin kullandığı plakasız motosikletle çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle motosiklet sürücüsü yola savruldu. Otomobil sürücüsü 1KM'nin ihbarıyla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı İsrafil E, sağlık ekiplerinin olay yerindeki müdahalesinin ardından Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Merhum Ahmet Zeki Bülbül'ün oğlu. Ve Serkan Bülbül'ün abileri. Melek Bülbül'ün eşi, Barış Bülbül ve Özlem Kılıç'ın babaları. İdris Bülbül vefat etti. Cenazesi bugün öğle namazından sonra merhum Ayşe Kılıç ve merhum Haluk Karaal ile merhum Hülya ve Tarık Kılıç'ın Kaza Erenler ilçesi Hacıoğlu Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hacıoğlu Caddesi üzerinden Sakarbaba Caddesi istikametine doğru seyir halinde olan BC idaresindeki 54M 0111 plakalı şehir içi yolcu taşımacılığı yapan minibüs ile İK kontrolündeki 54 TF 833 plakalı panelvan tipi araç kafa kafaya çarpıştı. Kazada yolcu minibüsünde bulunan AÖ, MÖ, HK, NÇ ve AC isimli 5 kişi yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri yapılan yaralılar hastaneye sevk edildi. Yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenilirken polis ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.